Geçenlerde ilahiyatçı profesör bir hocamızın Bayraktar Bayraklı ölülere Fatiha suresi okumak şirktir dediğine şahit oldum. Bayraktar hocamız çok iyi bir insandır. Çok severim. Alimdir. Dili kendisine ihanet etmiş. Bazen insanların dili kendisine ihanet eder. E, hepimizde oluyor efendim. Bazen dilimiz istemiyoruz ama sürç veriyor. Bazen yanlış söylüyor. Onun için bazen insanların dili kendisine ihanet eder. Bayraktar hocamız güzel bir insandır. Efendim. Dili kendisine ihanet etmiş. Ölülere gazel mi okuyacağız? Efendim, Fatiha okumayıp da. Fatiha aynı zamanda bir duadır. Dua olarak okuruz. Kur'an'ı biz dirilere okuruz, ölülere dua ederiz. Dua etmek de zaten Kur'an'ın bize emri. İbrahim babasına dua etmişti ama reddolunmuştu. Fakat Nuh ümmetinin müminlerine dua ediyor. Ve Peygamberimiz İbrahim'e dua ediyor namazın içinde. Namazın içinde. Öyle değil mi? Salli ve barik bu değil mi? Dolayısıyla biz ölülerimize dua ederiz. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Rabbim önceden ölüp gitmiş kardeşlerimizi, iman ile gitmiş kardeşlerimizi ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Onların hakkında kalbimizde en ufak bir kin bırakma. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbim sen çok bağışlayıcı, çok merhametlisin. E, Kur'an bize öğretiyor. Ölüye dua edilir. Kur'an'ın talimatıdır. Dolayısıyla Fatiha'yı dua olarak okuruz. Biz Kur'an'ı dirilere okuruz. Evet.